Arkadaşlar tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Sizi hiç uğraştırmayacak, yapılışı çok basit bir e, tarifim olacak. Tavuklarımızı ince sote halinde doğruyoruz. Tavukları kalın doğramayın. Piliç bonfilenin de en ucuz yeri, en nazik yeri. E, marketlerde piliç parmak bonfile olarak geçer. Bu yemeği yaptığınızda pişman olmayacağınız lezzetli bir yemeğiniz olacak. Bunu ister fırında, ister tavada yapabilirsiniz. Kişi başı hesaplarken de yüz elli gramdan hesaplayın. Dolgun güzel bir yemeğiniz olsun. Yarım fincan sıvı yağ, yarım fincan yoğurt suyu. Elimizdeki tavuğun miktarına göre tuz atacağız. Bir silme tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar katın. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Arkadaşlar bunun içine kekik atmıyorum. Kekik yandığı zaman acısı çıkar. Keki yemeklerde en son kullanmaya çalışalım. Bir tatlı kaşığı da salça atıyorum. Domates salçası. Eğer isterseniz siz yarı yarıya domates biber salçası kullanabilirsiniz. İçine iki diş de sarımsak dövüp atacağım. Sarımsakları da ezdim, içine atıyorum. Bunu iyice bir birbirine yedire yedire karıştıracağız. Sosumuz da hazır. Sosu tavukların her tarafına bir değdireceğiz. Yemek lezzetli olur mu diye en ufak bir endişeniz olmasın. Sizi mahcup düşürmez. Bunu ister lavaşla, ister ekmek arası, ister pilavın yanında, tamamen tercih sizin olacak, tüketebileceğiniz. Şimdi bunu böyle bir yarım saat dolapta bekleteceğim. Stres çekip bekleteceğim. Sos tavuğa bir işlesin. Tavuğumuzu dolapta beklettik, getirdik. Arkadaşlar elinizde ufak fırın tepsisi, borcam, hangi uygun tepsi varsa onu kullanabilirsiniz. Tepsinin içine bastırarak şöyle bir dizin. İşlem bu kadar basit. Şimdi bunu önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına atacağız. Fırının orta bölümüne atacağız. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırın yirmi dakikaya ayarlıyor. yirmi ile yirmi beş dakika arası pişme süresi var. Ben tam süresini fırına çıkınca söyleyeceğim. Tavuklar fırında pişerken patatesini doğrayalım.
Şöyle bir tanesini de göstereyim. Çok fazla kalın olmasın. Patatesler hazır. Hemen bir soğuk suyun içine alıyoruz. Patatesleri en son tavuklar fırından çıkarttığı zaman kızartacağız ki sönmesin. Ve yanına bir de salata yapalım. Soğanları birbirinden bir ayıralım. İçine bir tutam maydanoz. Bir tane de soyulmuş domates. iki çay kaşığı sumak. Yarım çay kaşığı tuz. Acı seviyorsanız az bir de pul biber katabilirsiniz. iki yüz derece fırında tam yirmi beş dakikada pişti. Daha önce de söylediğim gibi patateslerini kızartacağız. Sağa sola sıçramasın diye bir kapak kapatıyorum. Kapakta hafiften ırık bıraktım. İlk suyunu attıktan sonra kapağı alacağız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen yirmi saniye içerisinde ilk suyunu attı. Pişmeye başladığı zaman kendiliğinden yüzüne çıkar. Altın sarısı rengine geldiği gibi çıkartacağız. Patatesler altın sarısı rengine geldi. Tavuğu fırından getirdik. Hemen şöyle bir lavaşımızın içine bir acı sos sürüyoruz. Her yer lezzetli olsun. Tavuğu yüz elli yüz altmış gramdan aşağı yapmayın demiştim daha önce. E, lavaşımızın içinde bolca tavuk olsun diye söyledim. Şu kenarlardan birleştiriyoruz. Sıkı bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Bu yemek çok bereketli bir yemek. Çok doyurucu. Hem de e, güzel olumlu sonuçlar alırsınız. Elinizde acı sos yoksa İskender sosu yapabilirsiniz. Tarifi sayfamda var.
Hepsini bu şekilde yapacağız. İsterseniz e, tavukları sadece pilav yapıp soğan sosla patatesle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar bu tariften beş tane çıkıyor. Ben üç tanesini sardım. Şimdi hanım bunların yüzünü kızartacak tost makinesinde. Evinizde tost makinesi yoksa aynı işlemi tavada yapabilirsiniz. Elinizde tereyağı yoksa hangi yağ varsa onu sürebilirsiniz. Şimdi öbür taraflarını çevireceğiz. Bir de oralarını süreceğiz. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Yemek ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Yapılışı çok basit, çok pratik. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Sizi mahcup düşürmez. Sayfamda iki bin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Afiyet olsun.